Milli Eğitim Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı arasında önemli bir protokol imzalandı efendim. Bu protokolle birlikte bundan böyle meslek liselerinde üretilen, üretilen ürünler P T T aracılığıyla hem yurt içinde hem de yurt dışında satılabilecek.
iki bin on sekiz yılında iki yüz milyonluk bir cirosu varken, son derece komik bir rakamken, çoğu eğitim verilen alanda üretim yapılamazken bugün iki bin yirmi iki yılında yıl bitmeden on bir ayda iki milyar T L'lik bir üretim kapasitesine ulaştı. Ve bu üretimin yaklaşık yüz milyonlu öğrencilerimize, iki yüz milyonlu da öğretmenlerimize katkı payı olarak dağıttık ki yıl sonundaki kar payından tekrar dağıtacağız öğrencilerimize ve öğretmenlerimize katkı paylarını.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, meslek liselerinde üretilen ürünlerin piyasa değerinin her geçen gün arttığına bu sözlerle dikkat çekti. Bakan Mahmut Özer, eğitimin merkezine üretimin konulmasının önemine ise ayrı bir parantez açtı.
Biz ne kadar üretimi tüm süreçlerimizin merkezine koyabilirsek ülkemiz işte çok daha güçlü bir şekilde geleceğe bakabilecek.
Mahmut Özer, meslek liselerinde kalitenin artması için açılan araştırma geliştirme merkezlerine de dikkat çekti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle külliyede mesleki eğitimde elli Ar-Ge merkezi açtık. Şu anda Ar-Ge merkezlerinin sayısı elli beş geçti.
Özer, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı arasında imzalanan protokolle meslek liselerinde üretilen ürünlerin satışa sunulmasının önemine de vurgu yaptı.
P T T A V M'nin içerisinde ilk kez Milli Eğitim Bakanlığı ürettiği ürünleri e-ticaret kanalıyla tüm Türkiye, aynı zamanda P T T yurt dışıyla da bağlantılı olduğu için yurt dışına da artık satış yapabilecek. Böylece eğitim, üretim çevrimini çok daha güçlü bir şekilde genişletme, kapasitesini artırma.